Merhaba, ben Dinamik Menkul Değerler Yatırım Danışmanlığı Biriminden Erkan Kabapelit. yirmi bir yirmi beş Haziran tarihlerini baz alarak derlediğimiz haftalık yorumumuzla birlikte sizlerleyim. Yurt dışı verilerle yorumumuza başlayacak olursak, geçtiğimiz haftanın en önemli verisi Fed'in F O M C toplantısı sonrası faiz kararını açıklaması oldu. Federal fonlama faizinin sabit kalması yönünde karar verilirken üyelerin iki bin yirmi üç sonuna doğru en az iki faiz arttırımı beklediğini öğrendik. Fed'in varlık alımlarında bir değişikliğin henüz gündemde olmadığını da Başkan Powell'dan duymuş olduk. Fed'in şahin olarak nitelendirilebilecek bu açıklamaları sonrası doksanlı seviyelerde bulunan dolar endeksi doksan ikinin üzerine atarken yüzde bir virgül kırk sekiz seviyelerinde olan A B D on yıllık tahvil faizleri yüzde bir virgül elli dokuzları gördü. Öte yandan Fed'in söylemlerinde belirgin bir biçimde şahinleşmesi içeride dolar kurunu yukarı çekerken T C M B'nin hareket alanını kısıtladı. Bu nedenle önümüzdeki dönemde Merkez Bankası'nın faiz indirmeyeceğim söylemi tek başına yeterli olmayabilir. Yurt dışından gelen bir diğer önemli veri ise Avrupa, Asya ve A B D'den aldığımız yükselerek gelen sanayi üretim verileri oldu. Bu hafta yurt dışı piyasalardan bizleri neler bekliyor? Gelecek haftanın en önemli yurt dışı gelişmeleri öncü P M I verileri, A B D büyümesi ve A B D çekirdek P C E enflasyonu olacak. Verilerle birlikte A B D ve Avrupa borsaları geçtiğimiz haftayı yukarı yönde önemli ataklarla kapatırken özellikle S and P'nin zirve testlerini gözlemledik. Yurt içinde ise T C M B beklendiği gibi politika faizini yüzde on dokuz seviyesinde sabit bıraktı. Ancak açıklama metninde erken faiz indirim beklentilerine karşı sıkı duruşunu kuvvetlendirecek bir açıklama geldi. Buna göre önceki ayın metninde yer alan mevcut duruş sürdürülecektir ifadesi mevcut sıkı duruş kararlılıkla sürdürülecektir ile değiştirildi. Böylece Fed'deki politika değişikliği sonrası T C M B'nin sıkı duruşu hemen bırakmayacağına dair algı kuvvetlendirilmiş oldu. Bunun piyasadaki faiz indirim beklentilerini ortadan kaldırmasını bekleyemeyiz ancak T C M B'den böyle bir yönlendirme görmek bizim açımızdan olumlu. Nisan ayında ödemeler dengesi bir virgül yedi milyar dolar cari açık verirken piyasa beklentilerinin altında kaldı. on iki aylık cari açık otuz altı virgül üç milyar dolardan otuz iki virgül yedi milyar dolara düştü. Merkez Bankası'ndan gelen açıklamalarla toplam rezervlerin doksan dört virgül dokuz milyar dolar seviyesine yükselmiş olduğunu öğrendik. Yabancı yatırımcının pozisyonları tekrar pozitif tarafa geçti. on bir Haziran haftasında yurt dışı yerleşiklerin hisse senedi pozisyonlarında otuz üç virgül beş milyon dolar, devlet iç borçlanma senetlerinde ise seksen virgül üç milyon dolarlık artış görüldü.
Veriler ışığında piyasamıza bakacak olursak BİST yüz endeksimizin geçtiğimiz hafta bin dört yüz altmış puandan başladığı hareketini bin üç yüz doksan seviyesine kadar gerileyerek sonuçlandırdığını gördük. Hafta içinde en yüksekte bin dört yüz altmış sekiz puana kadar tırmanmasına rağmen NATO zirvesi beklentisi ve Fed'den gelen yorumların ardından bin üç yüz seksen sekiz dip seviyesini test etmesiyle bin üç yüz yetmiş bir destek seviyemizi tekrar gündeme getirdi. Bu bağlamda hafta içerisinde takip edeceğimiz en önemli destek noktamız bin üç yüz yetmiş bir olurken negatif görünümün bozulması için öncelikle bin dört yüz sekiz puan seviyesini takip edeceğiz. Sonrasında ise bin dört yüz kırk dört direnç noktasına gitmesi için hem ekonomik verilerin hem işlem hacminin önemini takip edeceğiz. Endeksimizin geçtiğimiz hafta en çok işlem gören ilk iki hissesi Türk Hava Yolları ve Garanti olurken en çok yükselenlerde ise Mavi ve Şok Market'i takip ettik. En çok düşenlerde ise Bera ve Halk Gayrimenkul vardı. Geçtiğimiz haftaya sekiz otuz sekiz gibi iyimser bir noktada başlayan dolar kurunun içeride esen hava ve dışarıdan Fed'in şahin tutumuyla birlikte kapanışını sekiz yetmiş dörtten yapması olumlu görünümü riskli bölgeye tekrar çekti. Kurun hareketlerini incelediğimizde sekiz elli bandının üzerinde tutunma konusunda ısrarlı olacağı benzerken gevşemesi için içeriden olumlu haberler almaya ihtiyacımız olacak. Bu anlamda Rusya'nın yirmi iki Haziran itibariyle tüm uçuşları tekrar başlatma kararı ile turizm sektöründeki canlanma ve döviz likiditesindeki artış beklentisinin faydalı olabileceğini göz ardı etmemeliyiz. Gram altına kısaca bakacak olursak, F O M C toplantısı sonrası Powell'ın açıklamalarıyla birlikte yükselişe geçen A B D on yıllıklar nedeniyle son bir ayın dip seviyesine gerileyen gram altının olumlu görünümüne devam edebilmesi için dört yüz seksen beş lira ana destek noktası üzerinde tutunmaya devam etmesi gerekiyor. Yukarı yönlü hareketlerde direnç seviyemiz beş yüz dokuz lira olacak. Peki bu hafta yurt içi piyasalarda bizleri neler bekliyor? Haftanın en önemli verisi Perşembe günü açıklanacak reel kesim güven endeksi ve kapasite kullanım oranı olacak. Ayrıca Cuma günü turizm verisini takip edeceğiz. Bol kazançlı bir hafta dilerken sosyal medya hesaplarımızdan bizleri takip etmenizi rica ederiz. İyi günler dileriz.